Tırmanış yolunda kahvaltı molası bir şey yukarıya çıktık çünkü şimdi aslında imkanlarımız zengindi ama sanki çok güzel bir yere gidiyormuşuz gibi. Neredeyse bir şey almadık. Bir ekmek aldık. Yedi gidiyor. İçinde bir çekme var. Hmm. Burada da yeniliyor ama. Biraz soğuk, güneş, yükseklik. Zorlu bir medetsiz tırmanışı gerçekleştiriyoruz. Zorlu bir tarafı ama soğuk olması. İşte civarında bir sıcaklık var. Nasıl yetişiyor? Bir açtı geçidini soğuk bir saatte geçtik. Güneş de yoktu. Neyse ki Banko'da bölgesinde güneş keskin bir rüzgar var. Güneş bile fazla etmiyor. Kısmetse size epey yaklaştık. Şu geride görünen sivri burun, Medetsiz burnu, yaklaşık olarak bize üç buçuk dört kilometre mesafede. Gidebilirsek ne ala, gidemezsek yüzümüzün akıyla geri dönmeye çalışacağız inşallah. Aşağıdan sis yükseliyor. Soğuk mu soğuk, sıcak, soğuk derken zirveye hayli yaklaştık. Medetsiz zirvesine. Tabii hayatımda bu günü böyle bir vakti yaşamamış olmak bir eksikliktir aslında. Böyle Zorlanmadan da olmuyor. Yani üç bin beş yüz rakıma zorlanmadan çıkmanın mümkün olduğunu söylemek doğru olmaz tabii ki. Nihayet Medetsiz'in değil. Aşağıda bulutlar altımızda kalan zirveleri ve ufak ufukları kaplamış vaziyette. Bunlar sis değil, bulut, yani uçak gibi. Bunun üzerine çıkmış olduk. Saçlar gitti. Şimdi Medetsiz'de zirve şu. Müsaadenizle bu ön bir çift söz var. Ne vicdansız, ne insafsız. beş altı saattir yoldayız. sekiz kilometre karşı karşıya sevdamızı görüyorsunuz. Yukarıdan seyrediyorsunuz. Tek bir adım bize doğru gelmedi. Tam Medetsiz tırmanışı soğuğun meydana getirdiği artı zorluğa rağmen devam ediyor. Konuşamıyorum çünkü dişlerim birbirine vuruyor. Kusura bakmayınız. Çok soğuk. Güneşe aldanmayın. Güneş var ama rüzgar çıktığı anda güneş iflas ediyor. Bu yüksek rakımlarda, zirvelerde soğuğun hiç şakası yok. Şu gördüğünüz sivri burun soldaki medetsiz burnu. Bayrağımız orada dalgalanıyor. Ben burada çıplak gözle görüyorum. Ekranda görünüyor mu bilmem. Kısmetse oraya doğru gidiyoruz. Nihayet soğuk günde, soğuk ama güzel günde, güneşli bir gün Medetsiz'deyiz. Kesildiğimiz oldu, yorulduğumuz oldu, çok üşüdüğümüz oldu. Ama dedik ki dağcılar pes etmez. Yaş altmış beşmiş, olsun, ne olacak yani. Daha şunun şurasında yüz elliye çok var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi zirveyi yapmış bulunuyoruz. Bunların üstündeyiz.
Bölgenin en yüksek zirvelerinden biri çünkü. Zannediyorum. Arkadaşım da yaman çıktı. Hiç kendisini beklemek zorunda kalmadım yani. üç bin beş yüz yirmi dört Medetsiz rakımını okuyorsunuz. Bir de benim cihazdan ölçeceğim bakayım. Aynı şeyi mi verecek? Farklı bir rakam verecek.